Sevgili minik okuyucumuz, senin için hazırladığımız bu tatlı macerada bilimden doğaya, Atatürk'ten yıldızlara kadar uzanan rengarenk bir keşif yolculuğu seni bekliyor. Hikayelerle hayallere dalacak, bulmacalarla zihin jimnastiği yapacak, oyunlarla eğleneceksin. Bu dergiyi hazırlarken en çok istediğimiz şey senin merakını beslemek ve dünyaya kocaman bir neden diye sorarken yanında olmak oldu. Çünkü sen keşfettikçe dünya daha güzel bir yer olacak. BalİZ Parmak Kulübü olarak seni sadece okumaya değil, hayal kurmaya, düşündürmeye ve kocaman bir gülümsemeyle öğrenmeye davet ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki senin küçük ellerinde büyük hayaller var. Hazırsan başlayalım. Macera seni çağırıyor.